Selamlar, sevgiler, sevgili boğalar, kendi ayınız diliyorum. E, mutlu, eğlenceli, sürprizli, doğum günleriyle dolu, böyle sürpriz doğum günleri yapacakları, e, çok güzel, mutlu olacağınız, hediyeler alacağınız, e, sağlık dolu bir ay geçirin. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız, iyi ki dünyaya katkı olmaya geldiniz. Şimdi sizler dileklerinizi tutun. Ee, ben de <clears throat> şöyle bir açayım. Çünkü dış kısmı yok. Bu çiçekli bir fincan. Şöyle bir açayım. Tam orta kısmındaki o delik, bir odaklanalım, o nedir? Hayatınızda bir boşluk oluşacak. Neyin boşluğu biliyor musunuz? Ee, kendinize zaman ayıracağınız ve böyle kendi başınıza da olsa, çevrenizle de olsa böyle bir, bir plan proje üzerinde çalışacağınız bir boşluk. Yani sanki hayatım boyunca bu işi beklemişim, hayatım boyunca bu aşkı beklemişim diyeceğiniz bir his o kısımda. Ee, şöyle. Size çokça haberler gelecek. Çokça böyle, e, ağzınızdan laf almaya çalışan, sürekli sizden böyle bir şeyler öğrenmeye çalışan, telefonla veya yüz yüze canım cicim diye yaklaşan insanlar çokça olacak görünüyor. His olarak söyleyeceğim budur. Dikkatli olmanız gerektiği konusunda bu konuda uyarabilirim. Yani insanların size canım cicimli yaklaşıp yine de yine de tabii ki güvenin, sevdiklerinize güvenin, arkadaşlarınıza, ama biraz da böyle temkinli olmakta da fayda görünüyor bu fincan için söyleyebilirim. Ee, evet. Bazılarınızın ilişkisinde sanki böyle biraz durağanlık var, biraz böyle bulutlanmış, hüzün bulutları var gibi ama bu geçici gibi görünüyor. Böyle e, bir adım atsanız sanki her şey düzelecek hissi var. Hmm. Hayatınızda bakın nasip kısmetler üzerinize yağıyor ama siz böyle sanki şemsiyenizi açmışsınız ya da bir mantarın altında saklanmış gibi, mantar şemsiyesi olur. Şemsiyenin altı. Yani sizin üzerinize yağan o e, nasibi kısmeti görmeniz için şemsiyenizi bir kapatmanız, kaldırmanız gerekiyor. Ve gün içerisinde fincan bana diyor ki gözlerini kapatsın boğalar ve üzerine altın enerjisi, altının bol bol altının gökyüzünden yağdığını imgelesin, hissetsin. Tüm bedeninizin de bir mıknatıs olduğunu ve altın enerjisini çektiğinizi görün. Evet, şöyle bir Wow, file bakar mısınız? Hem de hortumu havada. Fil yüküyle. Ee, bir M harfi var. Fil yüküyle para gelir derler ya. Fil yüküyle huzur var, aşk var, bolluk var, bereket var. Çok güzel, aldım kabul ettim deyin. Fil ile gelen bakalım bir de haber var. Aynı zamanda misafir var. Direkt filin arkasında bir farecik var. Bir misafiriniz böyle ansızın bir misafirliğe de gidebilirsiniz. Misafiriniz de gelebilir. Belki böyle bir yakınınız birden aa sen nereden çıktın falan gibi bir de görünüyor. Hani bu belki de doğum günü sürprizi de olabilir. Günübirlik. Öyle kabul edelim <laughs> falan. Böyle misafir sevmeyen boğalar için söylüyorum. Misafir seviyorsanız kalmaya yatıya da gelsinler. Ne olacak ki? Evet bakın kaçıncı fil bu? Wow, bir sürü böyle gerçekten nasipleriniz artık kendini gösterir hale gelmiş. Böyle, e, sizin hayatınızda karşınızda olacak olan, e, karşınızda olacak olan böyle görünür halde olacak olan bir şey var. Şöyle ki, e, yani bir iş fırsatı, para fırsatı görünecek. Kiminiz için bu aşkla olur ama böyle bolluğun bereketin sanki bana aile şirketi, aile işi, böyle bir şeyin inşaatı sanki böyle şey olur ya, bir şeyin temeli atılır, bir evin temeli atılır. Bu ilişki temeli de olabilir, şey de olabilir. Yani bir inşaatın temeline de başı bir ailece bir ev yaptırıyor ya da işte bir e, inşaat işlerine girişiyormuşsunuz gibi de geldi bana. Ne hayır olsun, görüntü öyle geldi gözümün önüne duru görüde. Ama bu temsilidir, ya gerçekçidir ya da temsilidir. Siz şöyle bir şey de yaşayabilirsiniz. Hani bu ım, ailenizin çok güzel bir yerlere, bir, bir yere taşınacaksınızdır. Bir işin temelidir, bir mutluluğun temelidir, bir ilişkinin temelidir. Belki bir ilişkiye başlayacaksınız, anlatabiliyor muyum? Bu da olabilir. Fincanınız çok dolu, bakın çok yoğun geçireceksiniz ama böyle birbirini tekrar eden olayların yoğunluğu bu. Bir şeyleri görmenizi istiyor hayatınızda, kaderinizde. Ee, böyle kadersel döngülerinizden geçtiğiniz bir dönem görünüyor Mayıs ayında. Yani böyle kaderinizi yaşayacağınız, kaderinizdeki insanın, kaderinizdeki arkadaşın, kaderinizdeki işin, kaderinizdeki şehrin bir şeyler size fırsat. Bunlardan bir tanesi de olabilir, hepsi de olabilir. Ruh eşinizin e, belki de geleceği, belki çok mutlu olacağınız, belki evlilik dönemine bile girebilirsiniz bekarlar için. Evli olanlar da daha böyle e, dolu dolu geçireceği, mutlu geçireceği bir dönemde olabilir. sekiz var. Yani paranın enerjisi hayatınızda aktif. Para diyor ki ben geliyorum, açılın, aç, aç hayatında bana yer aç diyor. Ee, sana böyle fikir veren, fikir babası, fikir anası olan birileri var hayatında. Çokça akıl veren, iş konusunda biraz dinleyebilirsin bu. Çünkü bazı insanları Allah konuşturur sevgili boğalar. Yani mesela biri karşında konuşur dersin, ay ne saçmalıyor falan. Ama sonra E, hayatı okuma sanatını öğrendikten sonra şunu anlıyorsun. Ya diyorsun bu insan niye durup dururken bu konuyu açtı ki? Hiç alakası yokken bir yerde bir şey konuşulur, sen kulak misafiri olursun. Yolda giderken önündeki iki kişi ya da arkandaki iki kişi bir konudan konuşuyordur. Sanki senin hayatından konuşuyormuş gibidir. Bir program açarsın, bir video düşer önüne, senin hayatınla ilgili bir mesajdır. Sanki senin hayatında böyle bir şey olmuş ya da olacak. Biri sana akıl verecek ve sen o akıl üzerinden ilerlersen hayatındaki işi kuracağın görünüyor. Aşkla ilgili de sana güzel böyle temennilerde bulunan bir kişiye de benziyor. Ama bol böyle nasip kısmet görünüyor. Develer, şey deve demişim, fil yükü, yani fille deve aynı aslında para konusunda temsil. Ama temsil ettiği şey bu konuda aynıdır. Eskiden hani böyle develerle taşınırmış, fillerle taşınırmış ya, ondan dolayı böyle söylenir büyük ihtimalle. Evet. Burada hayatınıza birazcık burnunu sokan, böyle yaklaşık üç, üçte önünde, ee, üç ay mı değil, üç, yaklaşık üç yıldır hayatını böyle biraz kurcalayan birisi var. Bu senin iş arkadaşın da olabilir, çok her şeyi merak eden ama sen dikkat çekmeyi sev-, sevdiğin için de olabilir. Yani sen iş yerinde ya da evde, evde yaş-, yani sürekli evdeysen, evden çalışan ya da ev hanımı biriysen ya da işte çalışmayan bir erk-, e, erkeksindir. Ya da işte hayatın nasıl gidiyorsa işte ne bileyim hepiniz için farklılık gösterir. İşte, e, yine de dikkat çekmeyi seven, seninle uğraştıkları zaman sen de onları terslemeyi seviyorsun gibi bir görüntü var burada. Birilerini terslemek sana, e, iyi geliyor. Bütün, e, hırsın çıkıyor sanki. Birileri de kaşınıyormuş gibi geliyor sana göre. Evet. Burada bir kadın enerjisinin görümce de olabilir. Bakalım başka kim olabilir? Bir eş akrabası veya sanki böyle uzun bir bekarsanız da alakasız bir akrabanızın, bakalım bir muhabbeti pek hoşunuza gitmeyecek gibi görünüyor. Ama bu durum bakalım sizde neler gösterecek. Sizin biraz harekete geçmenizi sağlayacak. Bu sizin kardeşiniz, ablanız biri de olabilir ama bu kişinin sizde bir böyle, e, aman Allah'ım dedirtecek, bir zihin açması yaşatacak, bir beyin fırtınası <laughs> yaşatacak bir durum da olabilir bu. Yıldızlar var zihninizde böyle ışıltılar, yani birinin yanlış davranışı bile sizi doğruya il-, itebilir. Ama tabii ki biz neye kodluyoruz beynimizi? Yanlış görmeden de doğru yolu bulabilirim. Çünkü küçükken, e, bağırılarak, kızılarak ders çalışmayı öğrendiyseniz ya da kızı, kı-, birisi sana kızdığı zaman kalkıp iş yapan biriysen, e, büyüdüğün zaman da hayatındaki insanlardan onu beklersin, onu yapsınlar diye böyle, e, zorluk çıkarırsın. Ama bunlar bilinçli yapılmayan şeyler sevgili boğalar. Şimdi şöyle oluyor, küçükken bir çocuk annesi ya da babası o kişiye kızarak ya da bağırarak, döverek ders çalıştırıyorsa o çocuk büyüyünce de o şekilde iş yapmayı ister. İş yerindeki arkadaşları onu böyle hırpalasın diye Bekler. Aksi takdirde çalışmaz ya da işte biraz e, işleri şey yapar, asar. Sonra biri bağırır, patronu bağırır, eşi bağırır, çocuğu bağırır, birileri kriz geçirir, sonra kişi kalkar kendini toparlar. Ama bakın ne yapıyoruz? Bu kodlarımızı değiştiriyoruz. Ben hayatımda birileri bana bağırmadan da sorumluluğumu biliyorum. Ben sorumluluğumu biliyorum. Kendim herhangi bir deneyim yaşamadan, insanlar tarafından deneyim yaşatılmadan da kendi sorumluluklarımı yapabilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum koduyla yaşamayı seçiyorum. Bunları şu andan itibaren değiştiriyorum ve hayatımın sorumluluğunu elime alıyorum. Şifa olsun. Hoşça kalın.